Kur'an diyor ki Allah size emanetleri ehli olanlara vermenizi emreder. Emanetleri hep ehli olana vereceksin. Ehli olmayana verme. Çok kaliteli, salih bir Müslüman olsa bile o ehil değil. Sen ehil bulacaksın. Ehil bulacaksın. Ehil bulmazsan Osmanlı'nın son dönemlerindeki gibi akrabalar gelmeye başlar. Vezirliğe akrabasını atar. Öbür önemli bir işe akrabasını koyar. Akraba değil. Kim o işte yetkili? Ehil kim? Ehli verirsen yıkılmazsın. Ehilleri bir tarafa tutup da akrabaları kayırmaya başladığın zaman yıkılırsın. Bu olmaz. Kur'an sana dedi ki ehline ver, sen ehline vermedin. Ehlini yanlış anladın. Akrabayı taallukat anladın. Yanlış anladığın için yıkıldın. Aynı hataları bir daha yapmak akıllı insanın işi değildir. Mümin aynı delikten iki defa sokulmaz diyor Muhammed Aleyhisselam. Bir kere sokulur, bir daha aynı delikten sokmak için o deliğe yaklaşmaz mümin. Kaliteli mümin der ki ben bu deliğe bir daha yaklaşmam, oradan beni soktular. Bilirsiniz, çok meşhur bir hikayedir. Kurbağa ile akrebin hikayesi. Akrep geldi kurbağaya dedi ki ya kurbağa kardeş be, şu nehrin karşısına beni geçirir misin? Kurbağa ona şöyle dedi. Ya geçireceğim de sen tehlikeli bir adamsın. Ya geçerken nehrin ortasına geldiğimizde beni sokarsan sırtımdan ne olacak? Akrep şöyle dedi. Ya sen deli misin? Seni sokarsam nehrin ortasında ikimiz de boğuluruz. Sen de ölürsün, ben de ölürüm. Ben bunu yapar mıyım? Kurbağa dedi ki mantıklı. Makul. Atla dedi sırtıma. Kurbağa nehrin üzerinde sekmeye başladı. Tam nehrin ortasına geldi. Akrep hamlesini yaptı. Kurbağanın sırtından zehirli iğnesini soktu. Kurbağa dedi ki neden yaptın? Hani konuşmuştuk biz? Niye yaptın bunu? Ya kurbağa kardeş yapmayacaktım da benim tabiatım bu. Tabiatım bu benim yani. Sokmadan duramıyorum. <laughs> Tabiatım bu. Bulmuşsun kötü arkadaşı. Adam bozuk. Kahveye davet ediyor. Kumarhaneye davet ediyor. İçki mezesine, sofrasına davet ediyor. Bozuk adamı bulmuşsun. Sokuldun bir kere. Niye yine aynı adama gidiyorsun? Bu sefer sokmayacağım. Söz veriyorum. Bu sefer sana içki teklif etmeyeceğim. Ben içeceğim yanında. Müslüman içki içilen bir yerde oturabilir mi? Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse içki içilen yerde oturmasın. Bu söz kime ait? Muhammed Aleyhisselam'a. Sen bu peygambere iman etmedin mi? Övgüler ve selam efendim olsun.
Yok. O peygambere imanında zayıf olduğu zaman o peygamberin ilahının kudreti konusunda kafanda soru işaretleri olursa inancın zayıflar. Zayıfladığı zaman gizli saklı işler yaptım, kimse de beni görmedi dersin. Allah'ın görmediği bir yer var mı? Subhanallah, subhanallah.